Aman Allah'ım. Kurban olurum seni yaradana. Bana geldi. Kurban olurum seni yaradana. Tamam ne oldu? ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam kurban olurum sana yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam gel. Gel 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 gel. Gel gel, gel. yardım edeceğim yavruna gel. Gel Allah'ım seni gönderir Rabbim sana şükürler olsun gel. Gel sen de gel. Gel de gel. Geri getiririm seni gel. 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 Yardım edeceğim yavruma gel. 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 Yardım edeceğim yavruma gel. Tamam. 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 Gel. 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 Hadi gel. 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 Seni de götüreceğim. Gel. Gel. Tamam. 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 Yavruma yardım edeceğim yavruma. Tamam. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel tamam. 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 Tamam bak bak yavrun geliyor şimdi gel. Gel. Bak yavrun geldi bak. Geldi bak. Geldi gel. Geldi geldi gel. Gel. Tamam tamam tamam. Tamam korkma korkma. Tamam, tamam, dur, korkma. Korkma. Dur, korkma. Hocam ben araba çarptığını düşünüyorum. Korkasını yapmış. Yolun etrafında yan yatıyordu. 3 e, saat oradan geçiyordum. Tamam bak işte burada bayağı yavrum burada. Bak burada. Gel, <laughs> Hop. Gel, buraya. gel. Bak. Hocam kakasını yapmış ben öyle gördüm. Böyle yan yapıyordu. Tamam. Tamam bak. Tamam gideceğiz gideceğiz. <laughs> tamam bak anam bay. Ay anam bay. Tamam bak getirdim kliniğe kızım. Tamam tamam getirdim. Tamam bozma. Korkma. <laughs> Korkma tamam. Korkma tamam. Tamam, lazım. Tamam. Tamam, tamam, vurma. Tamam, tamam, Korkma. anam, anam, anam. Tamam, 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 biliyorum tamam, tamam, tamam. Vurma bak. Bak bir şey yokmuş yavruyum bak. Bak.